Dolar basılı olsa, yatağınızın içerisi sterlinle doldurulsa ama yaptığınız kötülükler nedeniyle her an üzerinize bir ateşin yağı vereceği hissiyle yatağa girseniz, samur kürklerden yapılmış yorganınız olsa, o yatak size batar. O hayat ahlaksızlığın her çeşidine de zemin hazırlar. Oğlunuz, kızınız, sizin tasvip etmediğiniz, benim burada söylemekten de edep ettiğim bir hayatla karşınıza çıkacak olursa, o lüks binada, lüks arabaların içerisinde peki ne yapacaksınız? Rahat mı? Para bol olduğundan dolayı uyuşturucunun en pahalısını alabilecek, savcının veya kanun gücünün gelemeyeceği mekanlarda içecek imkanları elde eden insanlar acaba mutlular mı? Efemen yettegî bi vecihihi sû'el azâbi yevmel kıyâmeti ve qîle lizzâlimîne zûqû mâ kuntum teksibûn. Kim yüzünü o azabın en kötüsünden koruyabilir kıyamet gününde? Kıyamet gününde tabi yüz kelimesi, yani yüzü zikredip vücutun tamamını kastetmek denilir edebiyatta. Cüz'ünü zikredip küllünü zikretmek, tamamını kastetmek anlamında. Yüzünü cehennemden kim koruyabilir? Kıyamet gününde buyurun, yaptıklarınızı tadın denildiğinde kişi cehenneme doğru sevk edilirken o kişiyi cehennemden kim koruyabilir? Muhterem seyirciler, her cehennem ayeti geçtiğinde tekrarlıyorum. Yine tekrarlayacağım. Biz müminler, Müslümanlar olarak cehennemle ilgili ayet-i kerimeleri okurken oh olsun yanacaksınız anlamında okumuyoruz bunu. O Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu bize bu ayetleri okumamızı emrediyor. Ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmet kulları da Düşmanlarının dahi cehennemde yanmaması için onlar cehenneme doğru koşarak giderlerken önlerine çıkıp yolun cehenneme gittiğini söylemek ve onların canlarını cehennemden kurtarmak için bu ayet-i kerimeleri okuyoruz ve okuyorlar. Rabbim onların niye cehenneme gittiğini şöyle ifade ediyor. Kezzebellezîne min qablihim. Daha öncekiler de yalanlamışlardı peygamberleri. Feetâhumul azâbu min haythu lâ yeş'urûn. Ve onlar hiç zannetmedikleri, hissetmedikleri yerden azap onlara geliverdi diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberleri ve peygamberlerin getirdiği kitapları yalanlamaları nedeniyle Allah'ın azabını tattıklarını ifade ediyor. Geçmişten haber verirken bizi uyarıyor ve uyandırıyor ayet-i kerimeler. Peygamberi ki günümüzde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve onun getirdiği kitap ki günümüzde Kur'an-ı Kerim'dir. Daha önce İsa aleyhissalatu vesselam ve İncil'i, Musa aleyhissalatu vesselam ve Tevrat'ı ve diğer peygamberler ve onlara indirilen kitaplar ve sahifeler. Onları yalanlayanlar da günümüzde son peygamber ve son kitabı yalanlayanlar da azaba atılacaklar. Ama rahmet peygamberinin indirdiği bu rahmet ayetleri can bedenden çıkmadan onları uyarıyor. Yapmayın, etmeyin, kendi canınıza acıyın. Ku enfusekum ve ehlikum nara diyor Kur'an. Canlarınızı ateşten koruyun. Ailenizi, çocuklarınızı, insanlık ailesini cehennem ateşinden koruyun diyor Allah Celle Celaluhu. فَاَذَاقَهُمُ اللّٰهُ الْخِزْيَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Allah onlara bu dünya hayatında rüsva etti. Dünya hayatında da zilleti tattırdı onlara. Ahiret azabı ise daha büyüktür diyor Rabbim. Keşke bilselerdi.
Keşke bilselerdi diyor. Keşke bilselerdi derken bize de bir emir var burada. Bildirin onlara. Allah'ın kitabını yalanlamak dünya hayatında da onlara zilleti, rüsvaylığı tattırır. Ama ahiretin azabı daha büyüktür diyor Rabbimiz ve bizim bilmemizi ve de bildirmemizi istiyor. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Bu Kur'an'da biz insanlar için birçok örnekler verdik. Misaller verdik. Ola ki bu misallerle öğüt alırlar, düşünürler, nasihat alırlar diyor Rabbim. Mevlana bir hikaye anlatır Mesnevisinde. <clears throat> Aslan, kurt ve tilki arkadaş olmuşlar. Birlikte ava çıkmışlar. Bir yaban öküzü, bir geyik ve bir tavşan avlamışlar. Avları bir yere koymuşlar. Aslan kurda demiş ki, taksimi sen yap demiş. Kurt da demiş ki, Efendimiz şu yaban öküzü zat-ı halinizin olsun. Şu geyik benim olsun, şu tavşan da tilki kardeşim olsun demiş. Aslan diyor, pençeyi bir attı, kurdun canını alıverdi. Derisini başından yüzüp çıkardı. Sonra döndü tilkiye, taksimi sen yap bakayım dedi. Tilki dedi ki, efendim şu geyik zat-ı âlinizin sabah kahvaltısı olsun. Şu yaban öküzü öğle yemeğiniz olsun. Şu tavşan da gece yatacağınızda çerez niyetine yersiniz dedi. Aslan sordu, sen bu aklı nereden aldın dedi. Kurdun başına gelenler bana örnek oldu efendim dedi. Mevlana başlıyor nasihate. Mevlana'nın niyeti hikaye anlatmak değil, nasihat etmek.
Kur'an'ın metoduna uygun kitap yazmaktır asıl olan. Kur'an bize emirler, yasaklar, hikmetli sözler, tavsiyeler ve geçmişten öğütler verirken arada örnekler sunar. Bak Salih'in kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Nuh'un kavmi, Lut'un kavmi derken şu anda işlenmekte olan cinayetlerin ve hıyanetlerin her çeşidinin geçmişte de işlendiğini, işleyenlerin sonunun ne olduğunu Kur'an bize bildirir. Örnekler veriyor. Örnekleme ile anlatım kişilerin hatırında kalmayı sağlar. Mevlana diyor ki, Firavun'un helak edilmesi, Nemrud'un yok edilmesi, Karun'un mallarının yerinde yerler esmesi bize örnek olsun diyedir. Yoksa bütün kafirler aynı cezayı bu dünyada çekmezler. Dünya mülkü Allah'a aittir. Taksimi Allah Celle Celaluhu yapar. Taksim formülünü bize verir. Der ki, bu yeryüzünden yiyiniz ve içiniz ve israf etmeyiniz, haram lokma kazanmayınız, yemeyiniz der. Taksimimiz onun kuralına uygun olursa onun kuralı, taksimine razı olmuşuz anlamına gelir. Biz Kur'an'da birçok örnekler verdik. Kur'anen Arabiyyen gayra zî ivecin leallehum yettegûn. Kur'an'ı da tarif ediyor tabii. Arapça. Eğrisiz büğrüsüz bir Arapça. Manasıyla, lafzıyla hiç eğikliği, büyüklüğü olmayan bir kitap Kur'an-ı Kerim. Ola ki bununla takvaya eresiniz, kendinizi koruyasınız diyor Allah Celle Celaluhu. Pürüzsüz bir Arapça. Hem lafzı itibariyle pürüzsüz, hem de mana itibariyle. Hani biz bazen çok güzel kuralına uygun cümleyi kurarız da cümlenin içeriği iyi olmaz.
Yani anlatmak istediği güzel olmaz. Söz itibariyle dil bilimcileri bunu sağından bakarlar, solundan bakarlar. Türkçenin bütün kurallarına uyulmuş derler. Ama insanlara ne anlatır bu? Hiçbir şey anlatmaz. Bu da doğru değil. Bazen mana çok güzeldir ama çok kötü kelimeler seçilmiş ve kuralına uygun bir cümle yapısı da olmamıştır. Bu da doğru değil. Hem söz güzel olacak hem de öz güzel olacak. Yani mana güzel olacak. İşte Kur'an bu. İşte Kur'an bu. Lafzıyla, manasıyla Allah Celle Celaluhu'nun olduğundan pürüzsüz, eksiksiz, eğrisiz ve her şeyiyle mükemmel bir kitaptır diyor Allah Celle Celaluhu. Muhterem seyirciler, bu sözle öz arasındaki ilişkiyi kurarken bize örnek olarak hem süt verilmiş mesela. Süt bembeyazdır. Süt tatlıdır. Süt içinde yağı taşır da yağ görünmez. Ayrıca çıkarabilirsiniz içinden ama yağ görünmez. Gül ile gül kokusu gibidir. Gül yaprağının beyaz gül olsun isterse, ister kırmızı gül olsun. İçerisinde güzel koku vardır. Güzel koku o güzel yaprağın içerisindedir. İşte bizim sözlerimiz de, kelimelerimiz biri birine gül kokusu ile gül arasındaki birbirine kaynaşmış olduğu gibi olmalıdır. Allah Celle Celaluhu kendi kelamının pürüzsüz olduğunu, eğrisinin olmadığını, eğik olmadığını ifade ediveriyor. Öyleyse biz kelamımızı Allah'ın kelamına benzetmeye çalışalım. Aynı olmaz. O Allah kelamı, bizimkisi kulun kelamı. Ama örnek cümlelerimiz, örnek metinlerimiz Kur'an-ı Kerim olmalıdır. Çünkü içerdiği mana %100 doğru, lafız da %100 doğru. Öyleyse örnek metin olarak hep Kur'an-ı Kerim'i almaya, konuşmamızı bile ona göre ayarlamaya dikkat ettiğimiz gibi hayatımızı da düzene sokarken, yani kendi hayatımız, aile hayatımız, anne babayla olan münasebetlerimiz, komşularla olan münasebetlerimiz, mahalleyle, şehirle, bütün insanlıkla olan münasebetlerimizi Kur'an-ı Kerim'e göre düzenlemeye gayret gösterelim.
Hucurat suresinde ses tonumuzu ayarlayan ayetler var. İsra suresinde yürüyüşümüzü ayarlayan ayetler var. Düzene sokan ayetler var. Nur suresinde evin içinde bile anne babanın kapının çalınmasını, ona göre izin alarak anne babanın yatak odasına girilmesini, izinsiz girilmemesini düzenleyen ayet-i kerimeler var. Yani Kur'an yürüyüşümüzden, ses tonumuzdan uluslararası ilişkilerimize kadar insanları tanımada, insan psikolojisinden toplum psikolojisine kadar her konuyu bize öğreten ve anlatan bir kitabımızdır. Hayatımızı ondan alalım. Hayat bilgi kitabımız olsun. Hayatımız güzel olsun. Öbür hayatımız da güzel olsun. Dinlediniz ve seyrettiniz. Hepinize teşekkür ederim. Bütün günleriniz hayırlı olsun efendim.